Varlığımız, gözümüzün nuru, geleceğimiz, sevdamız, öğrencilerimiz. Hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Bugün 2025-2026 eğitim öğretim yılının ikinci döneminin başlangıcının ilk günü. 2 haftalık bir ara tatilden sonra, yine bir dinlenme ortamından sonra bugün yine bir dönemi sene sonuna kadar beraber icra edeceğiz. Öncelikle hepinize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Sayın Bakanımızın, Milli Eğitim Bakanımızın talimatları doğrultusunda ülke genelinde olduğu gibi ilimizde de bu ilk dersi bayrak sevgisiyle ve bu haftayı bayrak haftası olarak bir takım etkinliklerle hem kutlayacağız hem de bayrağın Türk milleti için ne anlama geldiğini hep beraber bir kez daha hatırlayacağız. Bayrak bu milleti bir araya getiren, bu ülkede yaşayan tüm insanların hangi neye inanırsa inansın, ne düşünürse düşünsün bir araya getiren, bir bütün halinde birbirleriyle kenetleştiren en önemli unsurlarımızdan bir tanesidir. Bayrak rengiyle bize anlattığı değerlerle bizim geçmişimizi ifade eder, bugünü ifade eder ve geleceği ifade eder. Biz bayrağı referans alarak bu yaşadığımız coğrafyada geçmişimizden aldığımız değerlerle önümüze bakmak zorundayız. Dolayısıyla bu haftayı ilk dersten itibaren bayrak sevgisiyle taçlandıracağız ve eğitim öğretim dediğimiz bir yolculuğun, büyük bir yolculuğun temeline bu değerlerimizi oturtmak zorundayız.
Çıkma yukarıya da bana
Dolayısıyla ben bu vesileyle sizlere ve ilimizdeki tüm öğrencilerimize ikinci eğitim öğretim yılının hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hepinize üstün başarılar, muvaffakiyetler diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.